Bir de Russell Crowe'umuz var ki geçtiğimiz günlerde Kıvanç Tatlıtuğ'a bir yorum yapmıştı.
Hı hı.
Bu kez Cem Yılmaz'a övgüler yağdırmış. Diyorum ki acaba diyorum Russell Crowe Müslüman mı olmaya karar verdi ya da Türkiye'de bir projelerde mi yer alacak? Bu nasıl bir şeydir? Bizim bütün oyuncularımıza yorum yapıyor ki Russell Crowe'u biliyorsunuz yani efsane bir oyuncu. Hatta Gladiator müydü arkadaşlar onun filmi değil mi?
Tabii tabii tabii.
Efsane bir film yani bu kadar ünlü bir adamın bizim oyuncularımıza yorum yapması vallahi şöyle bir koltuklarım kabardı benim.
Vallahi benim de hoşuma gitti.
<laughs> Değil mi?
Ama bu kadar yorum yapıyorsa Türkiye'de bir proje yapacak demektir.
Değil mi? Bu insanları nereden tanıyacak yoksa?
Yani Cem Yılmaz, Kıvanç Tatlıtuğ hepimizin tanıdığı isimler ama sonuçta onun tanıyabileceği kişiler olduğunu sanmıyorum.
Yok şey yaptı ya onlarla Çanakkale filmi çekti ya Yılmaz Erdoğan'la Cem Yılmaz'la beraber Avustralya'da.
Hı hı, evet.
Orada bir arkadaşlığı oluşmuştu Cem Yılmaz'la şeyde o Avustralya'da onları ağırlamıştı yaklaşık 1,5 ay film çekimi süresince <clears throat> Yılmaz Erdoğan'la. Oradan bir dostluğu oluştu ama tabii ki Cem Yılmaz'ı takip etmeye devam etmesi son derece güzel bir şey.
Evet, oradan yazmış ya. Yani burada İngilizcesini veriyoruz ama diyor ki Russell Crowe yazarak ne demiş?
Son derece güzel bir şey. Kıvanç'ı da takip etmesi.
Ha, Cem Yılmaz yine isabet ettirdi demiş adam. Yani İngilizce yazmış tabii ki. Cem Yılmaz da ona bak hala yazmış.
Evet.
Hala demek istedi.
Hala bak hala. Bak hala konuş.
Bak hala demiş.
Hala övüyor beni. Bak hala devam ediyor övmeye falan.
Ha. Hala demem benim. Daha güzel olur.
Takılmış.
<laughs> Bak hala demiş. Bakın yan yana fotoğrafları da var. Ya çok güzel bir şey ya. Şu 3-5 tane daha böyle mesela bizim için çok kıymetli oyuncular gelse. Mesela Angelina Jolie gelse, Brad Pitt gelse.
Keşke.
Değil mi? Ben onların da böyle bize yorum yapsa falan çok eğlenceli olabilir.
Evet. <laughs> Ne kadar güzel. Ne kadar.